Merhabalar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bunun gibi benzer videolar için YouTube kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Bize destekte bulunabilirsiniz. Arkadaşlar, bugün sizlere internet indirimi hakkında bilgi vereceğim. İnternet indirimi nedir ve bundan ne şekilde faydalanırsınız? Arkadaşlar, internet indirimi engellilerin faydalanmış olduğu haklardan birisidir. Bunu tüm operatörler sağlamamaktadır. Ama araştırdığım kadarıyla Turkcell, Türk Telekom, TürkNet, Kablosuz Net, Vodafone bu indirimi sağlayan bazı operatörlerdir. Bunun fazlası da bulunmaktadır. Peki bunun için ne yapmanız gerekmektedir? Arkadaşlar, internet indirimi %25'lik oranında size bir indirim sağlamaktadır. Bunun için tam teşekküllü devlet hastanesinin sağlık kurulundan almış olduğunuz rapor %40 ve üzerinde ise veya üniversiteden almış olduğunuz rapor %40 ve üzerinde ise bu haktan faydalanabilirsiniz. Peki bunun için herhangi bir kısıtlama var mı? Hayır arkadaşlar, hiçbir kısıtlama yoktur. Şu anda kullanmış olduğunuz eğer ki bir paket bulunuyorsa ve evde internet tarifelerini kullanıyorsanız bunda da raporunuzu götürüp %25'lik indiriminden sağlatabilirsiniz ve %25'lik indirimden faydalanabilirsiniz. Peki bunun için herhangi bir tarife kısıtlaması var mı? Hayır, herhangi bir tarife kısıtlaması yok. Hangi tarifeyi kullanırsanız kullanın, bundan faydalanabilirsiniz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ama bazı operatörlerde ekstradan, onu altını çizerek söylüyorum, ekstradan engellere yönelik olarak tarifeler de bulunmaktadır. Ama bunun yanında da hangi tarifeyi kullanırsanız kullanın %25'lik bir indirim kazanmaktasınız raporunuzu beyan ettikten itibaren. Peki bunun için herhangi bir süre kısıtlaması var mı? Hayır arkadaşlar. %25'lik indirimi istediğiniz yıl kadar her ay faturanızdan düşürülür ve bunu kullanabilirsiniz. Örneğin 100 TL'lik bir faturanız varsa bu 75 TL düşürülür ve istediğiniz süreye kadar bunu kullanabilirsiniz. Peki bunun için ne yapmanız gerekmektedir? Örnek olarak eğer ki Türk Telekom kullanıyorsanız Türk Telekom Müdürlüğü'ne, eğer ki Turkcell Süper Online kullanıyorsanız Turkcell Süper Online abone merkezinde, yani interneti bağlamış olduğunuz yere müracaat ederek ben engelli indiriminden faydalanmak istiyorum dediğinizde bunlar sizlere yansıtılacaktır ve tarifenize yansıtılacaktır. Bunun bilgisini sizlerle paylaşayım. Arkadaşlar, bunun gibi benzer videolar için YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.